Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil, evrenin size yönlendirmemi istediği şeyleri var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Biliyorsunuz aranızdan bir ya da iki kişiye ücretsiz seans veriyorum. Şanslı isim siz olun, kanalıma abone olun, videoyu beğenin, yoruma aldım kabul ettim yazın. Videoyu kaydedip arkadaşlarınıza gönderin, onlar da faydalansın. Ve aranızdan bir ya da iki kişiyi seçeceğim kişilerden birisi siz olun. O yüzden alma verme dengesini mutlaka sağlayın. Muhteşem bir videoyla sizlerle yine, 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 yine buluştuk. Bir dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişi bizlere geri dönüş sağlayacak, geri dönmek isteyecek, geri dönmesi için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. İnançlı oluyoruz, enerjimizi yükseltiyoruz, iyi hissediyoruz ve dediklerimi güzelce uyguluyorsunuz. İstediğimiz kişi bir dakika içerisinde bizlere geri dönüyor olacak. Muhteşem bir ritüel, mucizevi bir çalışma. Olmuyordur, enerjiniz yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklığınız vardır, bir sorun yaşıyorsunuzdur, aldatma vardır, terk edilmişsinizdir, uzun zamandır görüşmüyorsunuzdur, yani bla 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 bir sürü şey olabilir. Bu konuyla alakalı tarot açılımı yapar, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekleriz. Herkese uygun bir çalışma muhakkak var. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, geri getirme, yani ne isterseniz her konuyla ilgili ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka çözümleriz. Bir şekilde sonuç alırız. Herkesin sonuç alacağı bir çalışma var arkadaşlar. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü Aksesuar Instagram, WhatsApp, TikTok tüm bilgilerim aşağıda var. Beni her yerden takip edin. İşinize yarayacak mutlaka şeyler paylaşıyorum. Aksesuar sayfası doğal taşlar. Bu önemli. Ee, enerjinizdeki eksiklikleri gidermek, tamamlamak adına dişil enerji, eril enerji, ne bileyim aşk aurası, her konuyla ilgili bir tıkanıklığımız olabilir. Doğal taşlar bu konuda önemli. Uzmanımıza yazarsanız mutlaka yardımcı olur. Hemen çalışmamıza geçmek istiyorum. Hemen ritüelimizi yapmak istiyorum. Hemen bir dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişiyi geri döndürmek istiyorum. Bir kağıda ihtiyacımız var, bir de kaleme. Kalemin rengi, kağıdın şekli, hiçbir şeyin önemi olmayan, sadece ve sadece enerjimize dikkat ettiğimiz, enerjimizi iyi hissettiğimiz, daha böyle durağan bir enerjide olduğumuz. Çünkü acı içerisinde olduğumuzda doğru enerjiyi yaymamız mümkün değil. O acıyı yaymaya devam edersiniz. O acıyı yükseltirsiniz enerji olarak ve karşıya o gider. Ve tekrar sizin canınızı acıtabilecek şeyler yapar. Burası önemli. Güzel bir şey söylüyorum. Lütfen dikkate alın. Acı içerisinde olduğumuzda o enerji yükselir. Karşıya o enerji gider. Ve acı içerisinde olmanızı sağlayacak şeyler yapmaya devam eder. O yüzden de ne yapıyoruz? Döndüğünde, geldiğindeki o mutluluğumuz, o huzurumuz, o iyi hissettiğimiz durum ritüeli yaparken de olsun istiyorum. Bunu yaparsak çok daha hızlı bir şekilde, çok daha doğru bir şekilde sonuç alırız arkadaşlar.
Bu da önemli bir detay. Ne yapacağız? Bir kağıda ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bir de kaleme. Güzel hissediyoruz. Karnımız tok, enerjimiz yerinde, iyi hissettiğimiz bir andayız. Duşumuzu aldık, yemeğimizi yedik, bir camımızı, penceremizi açtık, bir hava aldı, içerisi bir enerjiyle doldu. Bir yükseldik, bir ya sadece üç dakikanızı, dört dakikanızı, beş dakikanızı yalandan iyi hissetmenizi istiyorum. Aslında ritüel yaparken tüm kilit noktası bu. Yalandan şu üç beş dakikayı mutlu gibi hissedin ki doğru bir enerji yayılsın ve doğru enerjiyle beraber o çalışmamız gerçekleşsin. Acı içerisinde olduğumuzdaki o enerjiyi yükseltmeyin. Onu indirin, mutluluğu yükseltin, hemen hop mutluluk gelsin. Yapacak bir şey yok. Dikkat edeceğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. Temiz kağıdımızı aldık. Biliyorsunuz beş benim totemim. Bunda güzel bir metot uygulayacağız. Ve sizlere hemen aktarıyor olacağım. beş defa partner ismi yazmanızı istiyorum. beş defa partner ismi ve bir dakika içinde bana geri döndün. Çok basic, çok kolay, çok güzel, sakin, hiçbir acelemiz yok. Bileceğiz ki olacak. beş defa partner ismi, beş defa da bir dakika içerisinde geri döndün. Geri döndün. Bu kadar. Aşağı iniyoruz. Evren, Tanrı, Allah, taş, toprak, neye inanıyorsak fark etmez. Onu geri döndürdüğün için teşekkür ederim ve isim, soy isim, imzanızı atıyorsunuz. Bu kadar. Reçetemiz bu. beş defa partner ismi yazıyoruz. Hemen yanına beş defa alt alta bir dakika içerisinde geri döndün. Onu bana geri döndürdüğün için sonsuz teşekkür ederim. İsim, soy isim, imzanızı atıyorsunuz ve ne yapıyoruz? Bu kağıdı hemen yakıyoruz arkadaşlar. Yakma işlemi önemli. Sormayın. Lütfen yapabilenler yapsın. Yaktığımız an mühürleniyor ve karşıya gidiyor. Kendinizi yakmayın. Heh. Güzelce ritüelimizi yaktık. Hemen bir su kabı, su, su olsun bir kabın içerisinde. Onun üstüne yakın külleri dökülsün, dumanları yükselsin ve karşıya o an hemen gidecek. Muhteşem bir an. Kendine, kendinizi o anda hissettiğinizde zaten ona o enerjinin gittiğini bileceksiniz, hissedeceksiniz. Başka bir açıklaması yok. Sonra telefon elinizde. Telefon elinizde onun fotoğrafını açabilirsiniz. Telefon elinize almayıp onu gö- görsel olarak gözünüzü kapatıp onu görebilirsiniz. Çok kısa hemen bir telepati çalışması yapacağız üstünden arkadaşlar. Çünkü şu an otomatik olarak o enerji ona gitti. Hemen telepati çalışmamıza da son vuruşu yapıyoruz. Gözümüz kapalı, telefon elinde fotoğrafına bakıyoruz. Fark etmez. Çünkü bazen şey diyorlar, diyorsunuz.
Yani göremiyoruz gözümüzü kapattığımızda. Olabilir. Telepati çalışmasını görerek yapmak zorunda değiliz. Telefondan fotoğrafına bakarak da yapabiliriz. Ben gözümüzü kapatarak anlatayım. Siz aynı şeyi telefona bakarak da yapabilirsiniz. Gözümüz kapalı, onu hayal ettik, onu gördük hemen ve hemen ona şunları söylüyoruz. Sohbet eder gibi. Bir dakika içerisinde bana geri dönmene müsaade ediyorum. Bana geri dönmek istemeni istiyorum. Bana geri döndün, bana geri geldin. Bir dakika içerisinde bana ulaştın. Bir dakika içerisinde bana mesaj attın, beni aradın, bana ulaştın, haber gönderdin, aşık oldun, ne bileyim pişman oldun. Geri dönüp nasıl olmasını istiyorsanız o duyguların hepsini söylemenizi istiyorum. Bir dakika içerisinde bana geri döndün, bir dakika içerisinde bana geri geldin gibi. Tüm dileklerimizi ve isteklerimizi onu gördüğümüzde söyleyelim. Hızlandırılmış anlatıyorum ama bunu böyle birazcık yayın zamanına. Yani bir üç beş dakikanızı bu telepatiye ayırın. İyi hissedin arkadaşlar. Sonra bir dakika içerisinde o ona o enerji gitmiş olacak. Yani yaptık bütün çalışmalarımızı ve bıraktık. Bir dakika içerisinde o geri dönme isteği içerisinde olacak. Dönmeyebilir, yazmayabilir, ulaşmayabilir. Bir daha yapın. Hiçbir karması yok. Temiz niyetlerle yaptığımız çalışmalar. Önemli olan burada sevgiyi hissetmek. Ee, ve bundan dolayı da tekrar tekrar yapabilirsiniz. O duygu ona mutlaka gidecek. Olmuyordur. Enerjiniz çok sıkıntılıdır. Bir yerde bir sorun yaşıyorsunuzdur. Bir problem vardır. Dediğim gibi WhatsApp'tan yazarsınız. Size uygun çalışmayı buluruz. Ben totale aktarıyorum. Seansta kişiye özel çalışma yapıyoruz. O yüzden de WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Size uygun çalışmayı bulur, yapar, hızlı bir şekilde de sonuç alırız. İçiniz gönlünüz rahat etsin ama aksi halde güzelce yaptığınızda bu çalışmayı, güzelce o telepatiyi tamamladığınızda, bir akışa bıraktığınızda kendinizi o geri dönme isteği içerisinde olacak zaten. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Alma verme dengesini sağla, şanslı isim sen ol. Aranızdan bir ya da iki kişiyi seçiyorum. Ücretsiz çalışma yapıyoruz biliyorsunuz. O yüzden de şanslı isim sen ol. Alma, aldım kabul ettim yaz yoruma. Videoyu beğen, abone ol, kaydet ve arkadaşlarına gönder. Ve aranızdan seçeceğim kişi de sen ol. Sizleri çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Her videoda söylemeye devam edeceğim. Siz kendinizi sevmezseniz, değer vermezseniz, içinizdeki yaralı parçayı bulup ona şefkatle yaklaşmazsanız kimse size öyle yaklaşmaz. Tatmin olduğunuz yerden, acı içerisinde olmaktan keyif aldığınız yerden insanlar gelmeye devam eder. Eğer siz kendinize sevgi verebilirseniz dışarıdaki herkes, bu çalışmayı yaptığınız kişi ya da yeni gelecek kişi ya da aileniz ya da arkadaşlarınız, iş yeri hiç fark etmez. Siz kendinize davrandığınız gibi size davranacaklardır. Lütfen arada böyle gözünüzü kapatın, çocukluğunuza gidin, çocukluğunuzdaki o parçaya sarılın, ona sevgi verin, ona şefkat verin, onu öyle büyütün ki o parçalar tamamlansın, sevgiyle büyütün onu. Ki etraftaki insanlar da size sevgi versin. Sizleri kokulu kokulu öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kocaman M C ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.